Herkese selam. Hazır Şubat ayını geride bırakmışken hızlı bir şekilde Şubat ayında izlediklerimden ve aralarındaki favorilerimden bahsetmeye geldim. Bu ay tempomu yakaladığımı düşünüyorum çünkü geçen ay yirmi film izlemiştim. Bu ay yirmi yedi film izledim. Ama buna tezat olarak bu ay izlediklerim arasında favorilerim daha az. Bu yüzden bu ay şöyle bir değişikliğe gidip bu yirmi yedi filmden en azından konuşmaya değer bulduklarıma daha fazla vakit ayırmaya karar verdim. Ayrıca eğer Ocak ayı favorilerini izlediyseniz hakimsinizdir. Bu videolarda Discord'dakilerin de favori filmlerine yer veriyorum. O halde ayın ilk favorisiyle başlayalım. Poor Things. Yorgos Lanthimos'un yönetmenliğindeki Poor Things'i biz dijitale düştükten sonra Discord'da beraber izledik. Ve izlediğimiz ilk dakikadan itibaren ben bu filmin favorim olacağını biliyordum. Sinematografisiyle, oyunculuklarıyla, konu aldığı şeyle beni inanılmaz çeken bir film ki ben Yorgos Lanthimos'un zaten tarzını çok beğeniyorum. Ama kesinlikle bu film hem ayın favorisi hem de muhtemelen yönetmenin şu anki favori filmi. Poor Things bir bilim insanı tarafından hayata döndürülen Bella'nın film boyunca hem kendisini hem de dünyayı keşfetmesini konu alıyor. Toplumdaki yerini bulma, cinselliği keşfetme ve ataerkil toplum eleştirisi gibi birçok konuya değinen film bunların hepsini başarıyla gerçekleştiriyor. Biliyorsunuz ki Poor Things bu senenin Oscar adaylarından biri ve benim de kesinlikle favorim. Filmin sinematografisi, set tasarımları ve kostümler çok çok başarılıydı. Ama tüm bu başarının ardında aslında bir Emma Stone gerçeği de var. Emma Stone'un Bella'sı muhteşem bir performans. Çünkü film içerisinde aslında bir bebeğin büyüyüşünü izliyormuşsunuz gibi düşünün. Karakterin o şekilde gelişimini izliyoruz ve bunlar hem senaryo olarak hem de oyunculuk olarak inanılmaz bir şekilde aktarılmış. Filmde Frankenstein esintilerini çok net bir şekilde görüyorsunuz. Baktığınızda aslında film absürt bir konuyu ele alıyor ama bu absürtlüğün içerisinde o kadar gerçek, o kadar doğal şeyler var ki, o kadar güzel eleştiriler bulunduruyor ki. Bu film çok fazla cinselliği ön planda tutmasından dolayı eleştirildi, eleştiriliyor. Ama sadece gördüğümüz şeye odaklanmamak gerekiyor ki bence filmde o kadar da çok şey göstermediler. Yani bir Fifty Shades of Grey değildi açıkçası film. Bu filmde Bella'nın aslında bir noktada da kendini ve toplumu cinsellik üzerinden eleştirmesini ve anlamaya çalışmasını görüyoruz. Umarım Oscar'da yüzü gülen filmlerden biri olur. Eğer filmi hala izlemediyseniz bence bir şans verebilirsiniz. Ayın diğer favorilerine geçmeden önce araya birkaç tane film sıkıştırmak istiyorum. Bu ayın başında iki tane film izledim. Argylle ve Madame Web. İkisine de spoilersız özel bir video yayınlamıştım. Açıklama kısmına linklerini bırakırım. Oradan detaylı bir şekilde spoilersız olarak yorumlarımı izleyebilirsiniz. Ama maalesef ikisi de çok iyi filmler değildi. Zaten Sony'nin son zamanda çıkarttığı filmleri biliyoruz. Madame Web de biraz o seviyedeydi. Bence Morbius'tan bir tık daha iyiydi ama yine de Sony'nin son dönemde yaptığı vasat işlerden biri olduğunu söyleyebilirim. Sonrasında Netflix'te Funda Eryiğit ve Alperen Duymaz'ın başrolünü üstlendiği yerli film olan Kül'ü izledim. Kül, görünüşte kusursuz bir hayata sahip olan Gökçe'nin henüz basılmamış bir kitabı okumaya başlamasıyla hayatının nasıl değiştiğine konu alıyor. Ayrıca kadroda benim çok sevdiğim oyunculardan biri olan Mehmet Günsür yer alıyor. Yani bunu söylemesem olmazdı. Bence film fena değildi. Ta ki son yirmi dakikasına kadar. Bence filmin son yirmi dakikası filmi meh bir film yapıyor. Ben açık uçlu biten filmleri severim normalde. Yani böyle aa şöyle miydi böyle miydi yani bunu mu anlatmak istediği gibi filmleri çok severim bu etkiyi bırakmasını. Ama bu filmde ona gerek yoktu bence. Yani bu filmin açık uçlu bir sona ihtiyacı yoktu. Son yirmi dakikasında yaşananlar biraz beni film için düşürdü diyebilirim. Onun dışında aslında filmin konusu da ilgi çekici, oyunculuklar çok iyi. Zaten oyuncu kadrosu bence çok başarılı. Bir de dizide kitapla gerçek hayatı ayıran bazı yerler yapmışlar. Bence o kısımlar da başarılıydı. O yüzden böyle çıtır çerez bir şey izlemek istiyorsanız Kül'e bir şans verebilirsiniz. Sonra ayın ortasında bir film izledim. Ben hayatımda hiç böyle keşke bu filmi izlemeseydim demem. Yani kolay kolay demem en azından. Filmin gerçekten ya çok irilti edici bir şey anlatması lazım ya da irilti edici yanları olması lazım. Ya da bunun gibi neden var olduğunu anlamadığım filmlerden biri olması lazım. Bahsettiğim film Miller's Girl. Jenna Ortega ve Martin Freeman'ın başrollerini üstlendiği film bir profesörün yetenekli öğrencisiyle yaşadığı ilişkiyi konu alıyor. Ben iki oyuncu da çok seviyorum bu arada ama bu film sanki böyle on üç on dört yaşlarındaki birinin hormonlarını fark etmeye başlamasıyla ortaya çıkan fantezi dünyasını yansıtıyormuş gibiydi. Film çok kötüydü. Yani bu filmi bu videoya dahil etmemin sebebi sadece ne kadar kötü olduğunu söylemek. Hem rahatsız oldum bazı sahnelerden hem de bu iki sevdiğim oyuncu bile filmi kurtaramamış. Neyse, reklam arası bittiyse gelin bu ayın ikinci favori filmine geçelim. Yine bir Oscar adayı. Yani şu Oscar geçse de artık Oscar filmlerini bıraksam diye bakıyorum. Ama maalesef ki iyi filmler. Onlardan biri de American Fiction. Cord Jefferson'ın yönetmenliğindeki film bence çok tatlı, izlenebilecek bir film. Film ana karakterimiz Monk'un yazdığı son kitabının ilgi görmemesi üzerine insanların neden siyahilerden saldırgan klişeler beklediğini sorgulamaya ve eleştirmeye başlamasını konu alıyor. Ve bu sorgulamayla birlikte aldığı kararları, attığı adımları görüyoruz. Film normalde bir kitap uyarlaması ama ben uyarlandığı kitabı okumadım. Yine de film fena değildi. Yani ilk on beş yirmi dakikası biraz izlemesi zor bir film. Yani şöyle zor bir film. Beni çok sarmadı başta film. Hani şey böyle okey tamam hı hı, bu oluyor tamam bu da bu da olur tamam diye izledim ilk on beş dakika ama on beşinci dakikasından sonra film güzel açıldı. Yani o noktadan sonra filmin nasıl bittiğini anlamadım. Filmin başrolünde Jeffrey Wright bulunuyor. Ben kendisini çok severim ve bu filmde de bayıldım kendisine. Yani Oscar'da pek şansı yok bence ama yine de bir filmde izlemesi en keyifli oyunculardan biri bence. Dolayısıyla yine böyle ilginizi çektiyse konusu ya da böyle yine çıtır çerez bir şey arıyorsanız bu filme bakabilirsiniz. Filmde bence böyle güzel eleştiriler de var küçük noktalarda. Dolayısıyla öneriyorum. Ayın üçüncü favorisine geçmeden önce şöyle ekrana Discord'dakilerin favori filmlerini de koyalım. Kanalın Discord sunucusunda bulunuyorlar diye demiyorum ama bence önerdikleri filmlere bir bakın. Benim diğer bir favori filmim ise Jonathan Glazer'ın yönetmenliğindeki yine doğru tahmin ettiniz, Oscar adayı film The Zone of Interest. Film normalde bir toplama kampında geçiyor ama filmde bu toplama kampını neredeyse tamamıyla kamera açısında görmüyoruz. Film kampın içini ve soykırımı göstermek yerine kampın yöneticisi olan Nazi subayına ve onun ailesine odaklanıyor. Kampın hemen dibinde yaşayan aile günlerini çiçeklerle, yeni kıyafetlerle, havuzlarda geçirse de kamera açısıyla birlikte kampın binalarında tüten dumanı ve rahatsız edici uğultuyu her zaman görüyor ve duyuyoruz. Hatta bence muhtemelen bu sene Oscar'da en iyi ses ödülünü alacak film de The Zone of Interest olacak. Yani benim favorilerimden biri bu konuda. Zaten filmi izlerken de filmin bu sesler üzerine kurulduğunu görüyorsunuz. Çünkü kamerada inanılmaz tatlı, inanılmaz güzel bir şölen dönerken arkada bir anda bir kadın çığlığı duyuyorsunuz. Zaten sürekli binaların üstüne tüten dumanı görüyorsunuz. Film aslında size Nazi kampında olduğunuzu hissettiriyor ama hissettirmiyor da. İzlemesi kolay bir film olduğunu düşünmüyorum. Yine de eğer bu tarz bir şeye ilginiz varsa, özellikle ya Oscar'da neden aday olmuş bu film ya da en iyi ses Oscar'ını alabilir mi diyorsanız bence filme göz atabilirsiniz. Bunlar dışında da bence filme göz atabilirsiniz ama dediğim gibi izlemesi bir tık zor bir film. Hatta filmin ilk üç dakikası böyle karanlık bir ekranda sadece bir uğultu duyuyoruz. En rahat herhalde filmin ne kadar zor bir film olduğunu bu şekilde özetleyebilirim. Yine de benim bu ayki favorilerimden biri oldu izlediklerim arasında. Bu ayın son favori filmine geçmeden önce de gelin bu ay izlediğim diğer filmlere bakalım. Ayın sonunda yine Discord'da Dune'un ilk filmini tekrardan izledik. Çünkü ikincisi geliyordu ki ben ikinci film hakkında da iki tane video yaptım. Biri spoilerlı, biri spoilersız. İkisini de hem açıklama kısmında bulabilirsiniz hem de kanalda göz atabilirsiniz. Dune'un ne kadar iyi olduğunu bu videoda tekrardan övmeyeceğim. Çünkü o iki videoda zaten öve öve bitiremedim. Ama ilk filmdeki o Paul'un teste tutulduğu sahne ve babası Leto ile olan konuşması benim için asla unutamayacağım ve dönüp dönüp tekrar izlediğim sahnelerden biri. İkisi. <laughs> İnanılmaz iyi. Eğer bilim kurgulara karşı da bir ön yargınız varsa bence Dune'a bir şans verebilirsiniz. Ben hem kitap serisini hem de film serisini kesinlikle öneriyorum. Onun dışında The Marvels'ı izledim. The Marvels'ı ben çok geç izledim. Çünkü normalde benim bir Marvel filmi çıktığında ilk gün ilk seansı izlemiş olmam gerekiyordu ama The Marvels'ı üstünden birkaç ay geçtikten sonra izledim. Çok da pişman olmadım açıkçası. Film muhtemelen bir Marvel filmleri sıralaması yapsam böyle altlarda olacak bir film. Filmde Carol'la birlikte hem Miss Marvel'ı hem de Monica'yı görüyoruz ve bu üçünün filmde şöyle bir olayı var. Aynı anda güçlerini kullandıklarında yer değiştiriyorlar. Hem bunu çözmeye çalışıyorlar film içerisinde hem de filmde bir tane ana kötümüz var. Onunla uğraşıyorlar. Dediğim gibi aslında benim Marvel'daki favori filmim olmadı kesinlikle. Hatta biraz altlarda da kaldı benim için. Yine de bu evreni seviyorsanız bakabilirsiniz. Çok da bir şey demek istemiyorum açıkçası The Marvels hakkında. Ben bu ay biraz kötü filmler mi izlemişim? Ya bir de şöyle bir şey oldu. Şimdi Sevgililer Günü geliyor muhabbetine ben biraz bunu bahane ederek ayın belli bir süresinde iki binler rom-comları izledim. Çünkü benim bahanemdir yani. Sevgililer Günü geliyor. Sanki çok önemsiyormuşum gibi. Oturup diyorum ki aa ben iki binler rom-comları izleyeyim. Çünkü iki binler rom-comlarına bayılıyorum. Biraz o bahaneyle onlardan izledim. Eğer isterseniz özellikle önerdiğim rom-comlar yani romantik komedilerle ilgili bir video çekebilirim. Yorumlara yazmayı unutmayın. Yani şimdi abartmak gibi olmasın ama bu konuda yeterince bilgi sahibi olduğumu düşünüyorum. The Marvels sonrası Voyagers yani Gezginler olarak sanırım çevriliyor. Bilim kurgu ama bilim kurgu demeye bin şahit isteyen filmi izledim. Ben filmi izledikten sonra dedim ki bu filmin herhalde yapım yılı böyle iki bin onların başlarıdır. Sonra bir baktım film iki bin yirmi bir yapımı. Bu filmin iki bin yirmi bir yapımı olması bence filmi kötü yapan şeylerden biri. Çünkü filmde gerçekten bilim kurgu adına bir şeyler konmaya çalışmış ama asla filmde buna yönelik fazla şey görmüyoruz. Biraz şey demişler. Aha benim kafamda şöyle bir konu var. Bu en çok bilim kurguda yakışır. Yani bu, bu konuyu anlatmamız için bize bilim kurgu gerekiyor denmiş ve onun üzerinden film kurgulanmış gibi hissettirdi. Çünkü film şunu anlatıyor. İnsanlığın geleceğinin tehlikeli olduğu bir zamanda bir grup genç, erkek ve kadın uzak bir gezegeni geliştirmek, kolonileştirmek için keşif gezisine çıkıyorlar. Ve bu grup aslında doğdukları andan itibaren itaat etmek üzerine eğitiliyorlar. Film de zaten biraz bunun üzerine kurulu. Yani bu itaat muhabbetini keşfetmeleri, gemide dönen bazı olayları keşfetmeleri gibi üzerine kurulmuş bir film. Ama film bana kalırsa Fifty Shades of Grey'in uzaydaki versiyonu. Hatta bunu dersem çok mu abartmış olurum bilmiyorum ama bence film <laughs> Fifty Shades of Grey'den daha kötü bir film. Aslında filmin oyuncu kadrosu da kötü değil. Yani Colin Farrell var, Lily Rose Depp var. Hatta ben filmi açarken zaten kadrosuna bakıp açmıştım ama bence kadroya yakışır bir film de değil.
Bu ay böyle tatsız bir ay oldu. Neden bilmiyorum. Ama bu ay toparlayacağız. Mart ayında toparlayacağımıza inanıyorum. O yüzden bir sonraki ayın favorileri gelene kadar kanala abone olmayı unutmayın. Ve ben artık iyi şeyler konuşmak istiyorum. O yüzden ayın son favorisiyle de bitirelim yavaştan. Bu filmi ben çok sürpriz bir şekilde sinemada izleme şansı yakaladım. Benim için de bayağı sürpriz olmuştu izlerken. Bob Marley'nin biyografisini konu alan Bob Marley One Love filmi. Film sevgi ve birlik, sosyal adalet, eşitlik, siyasi bilinç gibi mesajlarıyla nesillerdir herkese ilham olan Bob Marley'nin hikayesini konu alıyor. Biliyorsunuz ki Bob Marley Jamaikalı ve o dönemin Jamaika'sını bir sömürge ülkesi olarak yaşadıklarını, ülke içindeki siyaseti biraz da ekrana taşımayı amaçlamışlar ve bunu başarıyorlar. Bence film güzeldi. Filmde Kingsley Ben-Adir'i Bob Marley olarak görüyoruz ve performansı müthişti. Aslında filmdeki en küçük oyunculardan en büyüğüne kadar herkesin performansı çok iyi ama Kingsley Ben gerçekten Bob Marley olmuş. Ben Bob Marley'nin hikayesini çok ilham verici buluyorum gerçekten de. Şarkıları da zaten öyle. Kendisi de zaten bunu amaçlayan bir sanatçı. Eğer Bob Marley hakkında her şeyi öğrenmek istiyorsanız bu film doğru bir film değil. Yine de izlemesi keyifli, verdiği mesajlar, filmde şarkıların kullanışına kadar bence her şey çok keyifliydi. Eğer böyle içiniz biraz umut da olsun, biraz da güzel müzik dinleyelim istiyorsanız bu filme bakabilirsiniz. Hatta eğer olduğunuz yerde hala sinemadaysa bence sinemada bile şans verebilirsiniz. Yani anlayacağınız Şubat ayım bayağı bir dengesizdi. Ya çok iyi filmler izledim ya da böyle biraz ortalama altı filmler izledim. Ama dediğim gibi Mart ayında toplayacağız. Hatta şu anda bile güzel gidiyor Mart ayı. Konuşacak çok film var. Özellikle az izlendiğini düşündüğüm ya da genel kitlede çok muhabbeti geçmeyen filmler de izledim. İzlemeye başladım diyelim. Çünkü daha aya yeni girdik. Onları konuşmak için çok heyecanlıyım. O yüzden Mart favorilerini iple çekiyorum diyebilirim. Biraz da orada Dune överim. <laughs> Sizin bu ay izlediğiniz favori filmler neydi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer ya bu kız yirmi yedi film dedi ama yirmi yedisini konuşmadı, ne bu yirmi yedi film diyorsanız da açıklamalar kısmına Letterboxd diye hesabımı bırakıyorum. Oradan izlediğim tüm filmlere bakabilirsiniz. Güncel bir şekilde de takip edebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.